Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeleri göstereceğim. Ee, arkadaşlar öncelikle bir kanalımıza abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar video geçmeden önce size çok önemli bir şey demek istiyorum. Beni bu zamana kadar takip eden takipçilerime buradan sevgilerimi yolluyorum. Ve e, tanıdıklarımı, akrabalarıma da buradan selam yolluyorum. Şimdi Haydi Efe'ye bir yazalım kuzenimle yani arkadaşlar. Kerim bizim kulübe gel, T R sıralamasında başla. Şu an videodayız yazayım arkadaşlar. Şu an videodayız yazayım. Videoya selam yazayım bir de. <laughs> Bir şey yazayım arkadaşlar. Önce bir günlük ödüllerimizi alalım. Bekle. Günlük ödülleri alacağım. Yeni gelen, bir dakika şöyle yazalım. Yeni gelen güncellemeleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar savaş topun e, savaş topu diyorum. Yine e, şey oyun modu geldi arkadaşlar. Knockout. Onu oynayacağız. Sonra arkadaşlar e, başka hemen şuradan diğer ödüllerimizi de alalım dükkandan. Bu arada otuz dokuz taşa bir tane destansı rozet geldi ama benim on sekiz taşım var. Şurada bir tane ücretsiz kutumuz var arkadaşlar. Hemen açalım. O inşallah bana karakter çıkar. otuz yazdı. Çıkmadı arkadaşlar ya. Siz videoyu beğenmemişsinizdir demek arkadaşlar bu çıkmadıysa. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bir Haydi Efe'ye yazayım. Ben bir çıkıyorum. Harita oluşturucudan bir şey göstereceğim size arkadaşlar. E, kanka ben bir takımdan çıkıyorum. Harita oluşturucudaki e, e, güncellemeyi göstereceğim diyeyim arkadaşlar. S A diyor hay, hay, kuzenim arkadaşlar. Sonra ok yeni mod geldi, onu aç istersen diyor. Tamam, şurada açık dursun arkadaşlar yeni mod. Ee, Hatta ben şuradan harita oluşturucudan. Şimdi arkadaşlar harita oluşturucuya yeni üç tane mod geldi. Ee, çift hesaplaşma geldi arkadaşlar. Sonra kuşatma geldi. Ee, yani çift hesaplaşmanın temaları da var. İki tane. Kuşatma geldi. Sonra bir de sıcak bölge eklendi arkadaşlar. Ee, yani iki ta üç tane yer eklendi. Bence güzel olmuş. Hemen şöyle tekrar aa, oyundan çıkmış sanırsam. Hayder Efe. Ama bakayım hemen şöyle. Ee, şöyle arkadaşlar davetleri de e, rahatsız etme yapayım. Hemen arkadaşlar size knockout modunu göstereceğim ama arkadaşlar yeni e, Stu'nun bir tane kostümü vardı bildiğiniz gibi, Superstar Stu. Ben onu aldım arkadaşlar. yirmi dokuz taştı. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Şimdi knockout moduna girelim arkadaşlar. Size göstereceğim knockout modunun nasıl bir şey olduğunu ve arkadaşlar yeni iki tane karakterimiz var. Ekranda böyle oldu. Bir tanesinin adı Belle, e, diğerinin adı da Squeak arkadaşlar. Zaten kapak fotoğrafından da görmüşsünüzdür karakterleri. Kapak fotoğrafına koyacağım karakterleri. Hemen şöyle arkadaşlar bakın üstte üç tane şey var. Oradan ikisi iki turu kazanırsanız siz kazanıyorsunuz. Ama arkadaşlar e, adamlara öldüğünüzde mesela bakın ben öleyim. E, öldür beni. Heh. Mesela bu maçı kazandık arkadaşlar. Bakın yukarıda mavi var. Şimdi gidip öleceğim bilerek. Size göstermek istiyorum çünkü. Şimdi ölüyorum ve arkadaşlar bir dahaki tur başlayana kadar e, pardon arkadaşlar bir yer kalmamış uyarısı verdi ama e, özür dilerim. E, arkadaşlar bir dahaki tura kadar hiç e, doğmuyorum. Ancak kaybedersek yani ya da kazanırsak bir dahaki turda e, doğabiliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dahaki tur başlasın. E, ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar e, geri geldim. Şimdi arkadaşlar öbür tur başladı. Ben de doğdum. E, Superstar Stu da gerçekten güçlü arkadaşlar. Knockout'ta işe yarıyor Stu. Bayağı bir vuruyor çünkü. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sanırım benim Stu'm dört ya da üç seviye falan. Bu arada arkadaşlar yakında belki sürpriz olarak bir Minecraft videosu gelebilir yüz aboneye özel. Ee, çünkü arkadaşlar biraz kasıyor. O kasma sorununu düzeltebilirsem bir Minecraft videosu gelir mutlaka. Ee, yani arkadaşlar her şeye hazırlıklı olun. Birdenbire bir Minecraft videosu çekebilirim ve yenildik. Hemen şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar e, güncellemede başka e, arka tema değişti. Sonra şurada haberlerde bir şeyler var. E, Bakalım. Ha bir de Sandy'nin kostümü falan geldi arkadaşlar. Yeni tonlarca kostüm geldi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Heh, bakın arkadaşlar Marshall Marshall Ruffs diye bir kostüm geldi. Yani Şerif Ruffs diye, yani e, Şerif neydi ya? Albay Ruffs işte. Albay Ruffs'ın yeni bir kostümü arkadaşlar. Sonra e, güçlü gibi bitti. Benim altı yüz elli tane yıldız puanım var ama alamıyorum bu mega kutuları. E, sonra arkadaşlar başka da bir şey yok sanırsam. E, Brawl Pass de hala yeni sezon gelmedi. beşinci sezon. Karakterler e, bir yarın gelecek sanırsam arkadaşlar. Çünkü e, yirmi iki saat otuz dört dakika diyor. Ben, büyük ihtimal yarın gelecek güncelleme. Yani karakterler. Ee, arkadaşlar kapak fotoğrafında gördüğünüz karakterler yeni iki tane karakter. Bella ve Squeak. Squeak'in üstünde arkadaşlar bir tane kedi var. Ee, onun cat, e, kit olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar bir e, şeye benziyor, yani slime gibi bir şeye benziyor Squeak. Bella da Belle bir e, soyguncu arkadaşlar. Gelince görürsünüz zaten. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. yüz aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Bay bay.